Herkese günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aybüke. Bir haftadır video atamıyorum, evet farkındayım. O yüzden bu açığı kapatmak adına şöyle 2 günlük falan bir ders çalışma vlogu çekmek istedim. Yine birlikte 2 gün geçirin ve 2 gün içinde neler yapıyorum birlikte bunu izleyelim. 7.30 gibi kalktım. Sonra sütlacı bir tuvalete indirdim. Her zamanki rutinimiz, her sabah hem ben böyle sabahları hava almış oluyorum. Sütlacın tuvaletini yaptırıyorum. Soğuk hava böyle yüzüme çarptığında da bir uykum açılıyor ve çok güzel oluyor. Çok hızlı bir şekilde ilk olarak kahvaltımı edeceğim. Daha sonra paragraf ve problemle başlıyoruz. Artık çok düzenli bir şekilde paragraf problem çözüyorum. Öncesinde birazcık ara vermiştim. Şimdi önümüzdeki bu 5 ay boyunca düzenli olarak çözmek istiyorum. Bugün gerçekten programımız çok yoğun. Problemden sonra birazcık size yaptığım programdan bahsetmek istiyorum. Günlere böldüm dersleri eşit bir şekilde ve o şekilde ilerleyeceğim artık önümdeki 5 ay boyunca. Çünkü son zamanlara doğru konularımın çoğu bittiği için çok kafam karışıyordu. Hangi gün hangi ders çalışmam gerektiğini bilmiyordum. Hadi şimdi hemen problemlerimizi çözelim. Paragraf ve problemi çözdüm, bitirdim. Şimdi direkt şey yapmak istiyorum aslında. Sözel kısımları halletmek istiyorum. Türkçe'de soru çözümüm var ve yazım kurallarını tekrar etmek istiyorum birazcık. Onları halledip edebi sanatları geçen Ayt denemesinde hiç çözemedim. İki haftadır falan full onlardan yanlış yapıyorum aslında. Sanatçılarım falan çok iyi, dönem sanatçılarım. Onları da geçmiş yılların bilgileriyle çok güzel çözüyorum. Birazcık edebi sanatlar çalışmak istedim açıkçası. Benim netimi düşürenlerden bir tanesi o. Türkçeden devam etmek istiyorum. Yazım kurallarından biraz tekrar yapmam gerekiyor ve ses bilgisinden de soru çözmem lazım. Geçen denemede çünkü yazım kurallarından yapmışım. Özellikle Özde 1'de yapmışım.
Programımın tüm sözel kısmını tamamladım. Gerçekten çok rahatladım. Çünkü sayısal çalışmaktan sözeli sürekli boşladığımı fark ettim. Sözel çalışmadığımda da vicdan azabı çekiyorum. Bilmiyorum sizde de oluyor mu? Sözel çalıştığım zaman da bu sefer matematiği aksattığımı düşünüyorum. Son zamanlarda aşırı bir stres altındayım. O yüzden hızlı bir şekilde paragraf problem rutinimden sonra sözel kısmı hallettim ve geriye sadece Ayt matematik ve Tyt matematiği halletmek kaldı. Ayt matematikte logaritmayı yaraladım neredeyse. Daha sonra da bir Tyt matematik de denemesi çözmek istiyorum. Parabolden soru, logaritmadan ödev sorularım var. Çözmem gereken fazladan 3 tane testim var çözmediğimi fark ettim. Onları çözeceğim. Trigonometriden de soru çözdükten sonra bugün günü kapatmak istiyorum. Şimdi size birazcık yaptığım programdan bahsetmek istiyorum. Hani demiştim ya videonun başında. Dersleri aslında günlere böldüm demiştim. Çünkü her gün AYT ve TYT matematik çalışmak beni birazcık yoruyor. O yüzden denemeleri bile bir gün arayla koydum. Ayt matematik ve Tyt matematik. Ben genellikle haftada 4 gün falan Ayt matematik denemesi çözmeye gayret ediyorum. Ya bunu da şu şekilde yapıyorum aslında. Çünkü Ayt matematikte daha çözmediğim çok fazla konu var. Limit, türev, integral. Bunlara daha çalışmadığım için çöpe gidiyordu sorularım. Bu şekilde deneme deposunun bir önceki videolarımdan da belki bahsetmişimdir. Tekrardan söylemek istiyorum. Bu denemeyle birlikte ve bu denemenin çok şeyleri de var. Onları alıp arkadaşlar bitirdiğiniz konuların denemelerinden kendinize deneyebilirsiniz. <laughs>
Bundan şöyle bahsetmek zorundayım. Benim burada masamın karşısında cam olduğu için bunu asabilecek hiçbir yerim yok. Masamda da görüyorsunuz yer yok. Bu şekilde yazdım. Tablete yazmak istemedim gözümün önünde olması için. Şu şekilde görebilirsiniz programımı. Ayt matematik çok önemli olduğu için her güne Ayt matematik koymak istedim. Daha sonra bir gün Türkçe deneme, bir gün Türkçe konu olmak üzere bu şekilde de günlere böldüm. Matematiği de aynı şekilde yaptım. Bir gün Tyt matematik ise diğer gün Tyt matematiğin denemesini koydum. Tyt matematik denemesini de haftada 2 gün koydum ama onu 3'e yükseltmeyi düşünüyorum. Daha gün içindeki boşluğuma bağlı olarak da haftada 4 gün yapabilirim. Bu birazcık yoğunluğuma bağlı. Özel dersleri de bu şekilde günlere böldüm. Bu şekilde olduğu zaman aslında çok daha rahat olduğunu fark ettim. Bugün hiç zorlanmadım programımı bitirirken.
Yerleştirdiğim için gün içinde artık çok rahat hissediyorum. Kendime şunu yaptım veya bunu yaptım, bunu yapamadım diye vicdan azabı çekmiyorum. Bu çok önemli arkadaşlar. Siz de kendinize göre derslerinizi bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Size bir örnek olsun. Logaritma 5 ve logaritma 6'nın videolarını bitirdim. Daha sonrasında zaten artık 18-20 dakikalık videolar olduğu için günde 2 tane, vaktim yeterse de 4 tane video ile aslında şöyle bir 2 günde falan logaritmayı da tamamen bitirmeyi düşünüyorum. Ortalama 5 saattir bir çalışma içindeyiz arkadaşlar.
Çok verimli geçtiğini hissediyorum. 5 saati gördüğüm zaman, yani 5'e yaklaştığım zaman diyorum ki Aybüke bugün gerçekten verimli bir gün geçirdim. Şimdi güzelce bir Tyt matematik denemesi çözelim istiyorum. Tyt matematik denemesini bu aralar aksattığımı hissettim. Dershanede girdiğim denemeler dışında çok fazla Tyt matematik denemesi çözmedim. İstediğim kadar aslında çözmedim diyebilirim, planladığım kadarıyla. Şimdi güzelce bir Tyt matematik denemesi çözelim. Daha sonra da soru çözümlerime geçmek istiyorum Ayt matematik ve günü noktalamak istiyorum bu şekilde. Denemem iyi geçti. Bir tane soruda çok takıldım. Olasılık ve yüzde problemlerini karıştırmış birazcık. Bana zor geldi. Kesinlikle o soruyu tekrar etmeyi düşünüyorum. Çünkü sınavda çıkabilecek tarzı bir soru. Çünkü kazanımları birbirine karıştırmayı çok seviyor ÖSYM. Özellikle bu son 2-3 senedir falan bunu çok yapıyor. Denememin analizini yarın yapmak istiyorum. Çünkü çözüm videolarını bulmam bayağı zaman kaybettirecek bana. 2025 basımının çözüm videosunu bulamadım. Logaritma, parabol ve trigonometriden de sorularımı çözüp bugünü kapatmak istiyorum. İkinci günden herkese günaydın. Saat şu anda 6:53. Ben 4:50 gibi falan uyandım. Bugün programımı erkenden halledip dışarı çıkmak istiyorum. Çünkü bugün Decathlon'a gidiyoruz. Çünkü artık spora başlama kararı aldım. Ders çalışmaya başlamadan önce gerçekten çok fittim. Fiziğim çok iyiydi. Ders çalışmaya başlayınca otomatik olarak sporu biraz boşladım ve sürekli masanın başında yemek yiyorum, ders çalışıyorum, yatıyorum vesaire. Gitti hayatımdan çıkartmıştım. O yüzden tekrardan başlamak istiyorum. En azından gün içinde bir yarım saat falan spor yapmak istiyorum. O yüzden spor malzemeleri almaya gidiyoruz. Spor matı almak istiyorum bir tane çünkü daha öncesinde yurtta kullandığım spor matımı orada <laughs> unutmuşum.
Yeni bir mat alıp belki güzel spor kıyafetleri alabilirim beni motive etmesi açısından. O yüzden bugün gün içinde şöyle bir 2-3 saatliğine falan bir Decathlon turu yapacağız birlikte. Kalktığımızdan beri ortalama 2 saatte problemlerimi çözdüm. Sayı problemleri çözdüm. Parabolden soru tekrar yaptım. Logaritmadan soru tekrar yaptım ve logaritma 7. videoyu bitirdim. Tabletimin şarjı bittiği için şimdi şarjı taktım. O yüzden birazcık dinleneceğim. O sırada azıcık şarj olsun. O süreçte size tekrar takvimimden bahsetmek istiyorum. Tekrar yapamayan arkadaşlar için öneri olsun. Yapamayanlar bu yöntemle gerçekten çok güzel bir şekilde tekrarlarını yapacaklarına hemfikirim.
Bu şekilde Pinterest'ten bir tane aylık takvim çıkartıyoruz arkadaşlar. İstediğiniz şekil ve desende bulabilirsiniz. O gün hangi konuyu çalıştıysan buradan o gün içerisine yazıyorsun. Mesela ben 2 Şubat'ta biyolojide hücre, fizikte de bu konuda çalışmıştım. Dün de edebi sanatları çalıştım. Bunları bu şekilde takvime yerleştirdim. Konumuzu artan aralıklarla tekrar edeceğiz. 3 gün, 1 hafta, 1 ay ve 3 ay olmak üzere bu şekilde takvimimize yerleştireceğiz. Ben bunları ayın ikisinde çalışmıştım. 1, 2, 3 yani ayın 5'inde ben bunları tekrardan çalışacağım. Edebi sanatları da 1, 2, 3, 6'sında tekrardan çalışacağım. Daha sonra bunları bir hafta sonra tekrar etmek üzere yine ekleyeceğim buraya. Ve bu şekilde de artan aralıklarla tekrarlarımızı takip etmemiz çok daha kolay olacak.
Aşırı uykum geldi. O yüzden bir kahve içelim bence. Kahvemizi içip uykumuzu açalım ve kaldığımız yerden devam edelim. Türkçe denememi de çözdüm. 34 netim var. Benim çok hoşuma gitti. Bir tık zor aslında çapın bu denemesi. Bu denemede de böyle bir net yaptıysam güzel oturtmuşum demek oluyor aslında. Hazırlandım. Şimdi evden çıkıyorum. Saat şu an 10. Erken saatte dolaşıp gezip birazcık alacaklarımı alıp dönmek istiyorum. Çünkü daha yapmam gereken birkaç tane daha şeyim var. Parabolün 8. videosunu bitireceğiz. Daha sonra oran orantı konu tekrar yapmak istiyorum. Çünkü problemlerde bir tık oran orantı konusunda sorun yaşadığımı fark ettim. Trigonometriden soru çözüp Ayt edebiyattan bir tane deneme çözüp bugün tamamen günü kapatmak istiyorum. Böyle bir size outfit check yapmak istiyorum. Evet. Hava aşırı soğuk. Gerçekten ben bu kadar soğuk bir Ankara görmemiştim ki yarın bugünden daha fazla soğuk olacakmış. O yüzden kalın giyindim. Boğazlı kazak ve kalın eşofmanlarımı <laughs> giydim. Arkadaşlar ben soğuk havalar için ne diyorum? Soğuk havalarda hasta olmamaya dikkat edin. Kalın giyinin. Ders çalışma süreciniz sekteye uğramasın. Bu bizim özlü sözümüz. <laughs> Kalın giyinin, tamam mı? Soğukla hasta olmayın.
Eve geldim. Aşırı yoruldum. Çok yorulduğum için de dedim hemen bir duşa gireyim, derse öyle geçeyim. Hemen kendime bir Türk kahvesi yaptım. Korkmayın arkadaşlar. Genellikle kahveyi ben kafeinsiz içiyorum. Günde bir tane kafeinli, geri kalan tüm kahvelerimi de kafeinsiz içiyorum. Sürekli kafein tüketmiyorum. Haberiniz olsun. Parabolün bitmesine çok az kaldı. 12. videoda son ve sonra bir F aldığı ve bölüm bitirme testimiz var. Sonra hemen limite geçiyorum. Çok heyecanlıyım. Yani aslında bir yarından sonra falan limite geçmiş olacağım. Limit benim en sevdiğim konu diyebilirim. Logaritma 8 ve oran orantı konusunu tekrar ettikten sonra genel bir matematik çok soru çözümü yapmak istiyorum tekrar olması amacıyla. Dediğim gibi bunu genellikle her gün yapıyorum. Bunu sizin de her gün yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Kapı çaldı. İkinci dereceden denklemler ve trigonometri soru çözümlerinin hepsini bitirdim. Mert Hoca'nın sorularını çözerken krize giriyorum. Mert Hoca'nın soruları ÖSYM'den çok daha zor. ÖSYM sakın oradan almayın <laughs> soruları Mert Hoca'dan. Çünkü Mert Hoca'nın hazırladığı soruları çözüyorum soru bankasında. Daha sonra ÖSYM'in çıkmış soruları geliyor. Diyorum ki bu daha basit yani gerçekten. Aslında bizi en zoruna hazırlıyor. Bu güzel bir prova oluyor diye düşünüyorum. Hani bu şekilde bakarsak daha olumlu, daha pozitif düşünüyor <laughs> insan. Şimdi gün programın son bir tane maddesi kaldı. Onda da AYT edebiyat denemesi çözmek. Sütlaç yapma! Sütlaç anlık bir krizi tuttu da dışarı çıkma krizi. O zaman dışarı çıkabilmek için kapıyı tırmıklıyor. <laughs> Bugün aşırı pozitifim. Sürekli gülesim geliyor arkadaşlar. Salak gibi gülüyorum <laughs> sürekli videoda. Bu denemeyi kız kardeşimin dolabından almıştım. Almışken de hemen çözmek <laughs> istiyorum. Hayzer, bu videodan öğrenebilirsin bunu, özür diliyorum. Programımızın son maddesine tikimizi attıktan sonra 2 günlük vlogumuzun sonuna geliyoruz. Çok verimli bir 2 gün geçirdiğimi düşünüyorum. Videonun kapanışını çok fazla uzatmak istemiyorum. Ben de çünkü çok yoruldum ve hemen yatmak istiyorum. Malum sabah erken kalkacağım. Video buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Hep birlikte bu süreci atlatacağız arkadaşlar ve istediğimiz her yere geleceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.